Arctos Banka Modülü Toplu Banka Hareketleri sekmesi. Burada birden fazla bankaya giriş ya da çıkış işlemimiz gerçekleşmiş olabilir. Örneğin toplu olarak senet ya da çek tahsilatı almış olabiliriz. Bunların tek tek girilmek yerine toplu banka nakit girişi komutu ile girişini sağlayabiliriz. Örnek vermek gerekirse şimdi insert tuşumuzdan yararlanalım gene. Bankalarım gelsin. Garanti Bankası'na iki yüz elli T L'lik bir giriş oldu. İş Bankası'na da aynı şekilde üç yüz elli liralık giriş olmuş olsun. Benim burada herhangi bir hareket olmayan bir bankam vardı. Finans Bank olsun. Finans Banka'da elli T L'lik bir giriş gerçekleşmiş olsun. Burada kaydet ve çık uyarı ekranımız açılıyor. Hareket satırında bulunan bankalara ait banka bordrosu oluşturulacaktır. Devam etmek istiyor musunuz diye evet dediğimiz takdirde üç bankanın hareketine de ilgili girişlerimiz gerçekleşmiş olacak. Bakalım biz hangi banka dedik? Garanti Bankası'na girişimiz olmuş. Aynı şekilde İş Bankası'na işlemimiz gerçekleşmiş oldu. Burada daha önce hareket olmamış dediğimiz Finans Bankı'nın hareketlerine de ilgili gün ve evrak numarası ile ilgili işlemimiz gerçekleşmiş oldu.